Evet, altıma üç tane yastığı koydum, <laughs> oturdum boyumu biraz <laughs> yüksek göstersin diye. Bu tişörtü dün kostüm olarak giydim. Beyaz bir tişörtüm varmış. Ee, ama bir türlü video çekemedim dün. Hani benim bir tane meditatif tipler neden <laughs> beyaz giyer diye bir e, videom var. Beyaz giydiğim gün ve leke yapmadığım zaman ben ermişim falan diyorum. Böyle fışt fışt Matrix filmindeki gibi lekelemeden giyeceğim diye. Bu tişörtü de e, üç gün yani birer saatte olsa giydim ve lekelememeyi başardım arkadaşlar. <laughs> Ben inanılmaz kötü çamaşır yıkarım. Bu e, tişört sadece bugün böyle ilk yıkamadan sonra, gerçi içine de e, koyu renkli bir şey giymişim. İlk yıkamadan <laughs> sonra böyle beyaz kalamayacak. Her şey zamanını bekliyor. Kafamda bir sürü şey dönüyor, dönüyor, dönüyor ama e, konu her neyse ona akıyor. Şimdi gelelim e, avukat Merve'mizin e, sorusuna. Geçen videoya da öyle başladım, bambaşka bir yere gittik. Bu sefer umarım öyle gitmeyeceğiz. E, tabii ki yani yine hayattan örneklerle anlatacağım. Benim bir arkadaşımın tercüme bürosu vardı. Bir gün bana şöyle bir şey söylemişti. Ee, bunu niye anlattı? Hani hiçbir fikrim yok. Böyle şeyleri de pek de paylaşmayan bir insan ama gerçekten bana çok büyük bir hediye verdi bence. Ee, bunun işleri home office'e geçmişti. Bunun işleri e, iyi gitmiyormuş. Ve bu da şöyle bir şey oluşturmuş. Demiş ki her güne bir hareket. Dedim nedir o? Şu anda siz de dediniz nedir o diye. Dedi ki e, işimle ilgili dedi her gün dedi minimum bir hareket yapmaya karar verdim dedi. Ya dedi işte birine dedi e, işte benim tercüme bürom olduğundan bahsediyorum dedi. Ondan sonra birine kartımı veriyorum dedi. Akşam olmuş eve gelmiş, gelmişim diyelim ki. Sanki bunu anlattım gibi geliyor ama bir daha anlatmak gerekiyor demek ki. Belki de Merve görmedi bunu. Ee, akşam olmuş eve gelmişim diyelim ki. Ondan sonra hiçbir hareket yapmamışım ve saat on ikiye geliyor. Hemen eskiden sarı rehberler vardı. Bir tane tanıtım metni oluşturmuş ve tanıtım metnini oradaki denk gele açtığı herhangi bir sayfadaki herhangi bir faks numarasına faks çekiyormuş. Ya da mail atıyormuş, yani bir yerlere mail atıyormuş. Dedi ki ben dedi böyle dedi belli bir süre dedi her güne bir hareket yaptım dedi. Sonra dedi e, o yaptığım hareketlerden aslında geri dönüş olmadı dedi. Ama dedi benim işlerim dedi tekrar toparlandı ve bambaşka bir boyuta geldi dedi. Ben de bunu kendime hedef belirledim. Ve e, işte Yani güya özel ders veriyorum ama yani, hani, öğrenci de yok falan böyle o yıllarda ortalıkta, işte, İstanbul'a geri taşınmışım falan filan. Dedim ben de böyle yapayım. Eee, ve gittim işte böyle kağıtlar bastırdım. Her güne bir hareket dedim. Bir baktım akşam saat altı olmuş, hiçbir hareket yapmamışım mesela, eee, özel derslerle ilgili. Hemen gidip işte, eee, dışarı çıkıp herhangi bir yere bir ilan yapıştırdım. Gece saat on bir olmuş. Zaten benim arkadaşlarım benim matematikçi olduğumu biliyorlar. Ama tabii pek çoğu benim, eee, yazılımcı kimliğimi tanıyorlar. Ve, eee, ders vermeye çok hevesli olmadığımı biliyorlar falan. Eee, biliyor olsalar da işte birkaç arkadaşıma ya da birilerine gece mail attım, hani hiçbir hareket yapmadıysam. Böyle bu bir, bir süre böyle bir devam etti ve aynen arkadaşımın dediği gibi benim o astığım ilanlardan aslında bana pek geri dönüş olmadı. Bir tane bir öğrenci geri döndü. Eee, yani hatırladığım bir kişi o ilanlardan geri döndü. Ama benim, eee, bunca yıl içerisinde bir de böyle bir anda ben şeye karar vermiştim. İşte o zaman bir dershanede çalışmaya başlamıştım. Dershaneyle anlaşmıştım. Sonra anlaşamadık, paramı hiç ödemedi falan filan. Adamla ders saati yirmi beş liradan anlaşmıştık ve benim bir önceki sene ders saatim işte, eee, bir buçuk saati yüz lira, yüz yirmi lira gibi bir şeydi ki o zaman da İstanbul'a göre. Ben, ben niyeyse dersi hep böyle piyasanın çok altında vermeyi tercih ediyorum. Eee, bir anda dedim ki ya ben kafamdakini anlatıyorum yani. Kafamdakini anlattığıma göre ben yirmi beş liraya vereceğim ve mahallemdeki çocuklara vereceğim. Ve bir anda gerçekten, eee, benim bu her güne bir hareketle ders adedim arttığı gibi, eee, sabahlarım boştu. Ve o arada bir de şeyi fark ettim. Asya'nın okulu, ııı, deprem güçlendirmesine girmişti ve Asya başka bir okula gidip gelmeye başladı. İnsan hani zannediyor ki bütün çocuklar benim çocuğum gibi. İşte Asya sabah, eee, dokuz, akşam dört, dört buçuk arasında okula gidiyordu. Ben bütün herkes öyle gidiyor zannediyordum. Meğer bizimki biraz özel konumdaki bir okulmuş, etütlü okuldu zaten. Eee, Asya'yı götürüp getirirken sabahçı öğlenci diye bir ayrım olduğunu fark ettim. Yani aslında ben sabahları da, e, öğrencilere sabahları da ders verebilirmişim. Halbuki ben günde sadece işte iki saat bilemedin, e, yani ne, günde minimum, e, ama maksimum iki öğrenciye bilemediniz üç öğrenciye ders verebilirim falan gibi düşünüyordum. Çünkü öğrenciler arasında boşluk koymayı seviyordum filan. Ee, ve benim sabahlarımı da sonra, e, benim aynı ders saati ücretimden bir yazılım şirketi satın aldı. Yani her güne bir hareket, eğer işinizle ilgili bir gerileme varsa her güne minimum bir hareket koyduğunuzda o işiniz gelişiyor. Bu aslında hayattaki bir sürü şey için geçerli.
Bir sürü şey için geçerli. Yani benim böyle hani daha önce bahsetmiştim, böyle Excel tablolarım vardır. İşte namazla ilgili ya da işte bir bilmem neyle ilgili falan filan. Ee, günlüğünüze, günlük hayatınıza bir rutini, bir tane bile olsa bir, bir şeyi sıkıştırdığınız zaman bir kere hayat kaliteniz artıyor. Ruh haliniz yükseliyor ve bu ruh haliniz yükseldiği için de para da neşeyi takip ettiği için bir şekilde arkasından para da geliyor zaten. Bitti galiba. Çok enteresan. <laughs> Ve, e, başka bir şehre taşınmış, e, avukat arkadaşımız, farklı bir şehre taşınmış. Her gün bir kişiye avukat olduğundan bahset. E, buradaki, e, adın evet avukat. Benim kanalımı kullan, reklam yap kız. <laughs> De ki oraya ben Bursa'da avukatım. <laughs> Belki oradan yorum ya, e, bir, bir birisi bir belki bir, bir şekilde seninle bağlantıya geçecek. Nereden biliyoruz ki? Yani, e, ya da Instagram'da bir sayfa aç mesela, hiçbir şey yapamasan orada takipçin de olması hiç önemli değil. Git orada bir hareket yap. Bir hareket, her gün bir hareket. Mesela bu, e, daha önce anlatmıştım, bir sürü yerden de biliyorsunuz. Şuradan hesap makinesini alayım. Bir matematikçi <laughs> olarak gene size hesap makinesi üzerinden göstereceğim. Şimdi bir üzeri üç yüz altmış beş alırsanız, hesap makinesinden görünebiliyor mu? Şimdi şöyle x yok. bir üzeri üç yüz altmış beş. Görebiliyor musunuz? Bakın sonuç bir. Fakat buna yüzde birlik bir şey eklersek, yani bir nokta sıfır bir üzeri üç yüz altmış beş dersek bakın otuz yediye geliyor. Gördünüz mü? Yani işinizle ilgili kendinizi geliştirmek istediğiniz konu her ne ise onunla ilgili demek ki günde yüzde birlik bir hareket yapsanız bir şekilde üç yüz altmış beş gün içerisinde çok ileriye gideceksiniz. Çok merak ettim. bir nokta sıfır bir üzeri üç yüz altmış beş, e, otuz yedi çıktı. Binde birlik bir hareket yapsanız ne oluyormuş? Hiç bakmamıştım, ona da bakalım. Bak binde birlik bir hareket yapınca bir nokta kırk dört oluyor. Yine birden fazla oluyor. Yani bulunduğunuz noktadan bir ileriye gidiyorsunuz. Binde birlik bir hareket bile yaptığınızda. Excel tablolar yapın, e, bazı şeyler için. Mesela günde deyin ki beş dakika yürüyeceğim sadece. Ama gidin oraya tik atın. Size daha önceden söylemiştim ya, mesela evde yaptığınız işleri yazdığınızda hayat çok değişiyor. Evdekiler size daha kibar davranıyorlar. Kahve yapayım sana, bilmem ne yapayım falan diyorlar. O yüzden kendinizi önemseyin. İşinizle ilgili etrafa bahsetmekten çekinmeyin.
Ee, illa o kişilerden bir geri dönüş ve beklentiye girmeyin. Duydunuz mu? Geri dönüş ve beklentiye girmiyorsunuz. Çünkü beklenti bu hayattaki en büyük arıza. Kafanız karışırsa gidin <laughs> benim tekrar beklenti diye bir videom olması lazım. Onu da seyredin. <laughs> Öpüyorum sizi. Abone olmayı, e, yorum yapmayı, yorumlar, yorumlar var ya, yorumları okumayı özellikle unutmayın. İnanılmaz. Yani bu kanalın yorumları, yani gerçekten Allah bu kanala bilgisini bonkörce paylaşan, deneyimini bonkörce paylaşan insanlardan epeyce göndermiş. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Yorumları okumayı unutmayın. Abone mutlaka olun. <laughs> Ben o rakamlara bakar oldum. Yani takıyorum kafayı. Ee, yorum yapmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Bir de hype diye bir şey varmış. Ee, o hype neyse galiba iyi bir şey. Onu da bir basar mısınız? Bye bye.